Arkadaşlar, size bir, tuhaf bir şeyler göstermek istiyorum. E, Country'si de e, sıfır metrenin gerisinde ne var bakalım sizce? Duvar mı var, uçurum mu var? Bakalım. Evet, burada duvar var arkadaşlar. Siz daha önce görmemişsinizdir belki ama ben daha önce denedim. Böyle bir duvar var. Hiç e, daha gerisine gidilemiyor. Şimdi bir cliff'e bakalım. Bakalım cliff'te ne varmış. Evet, bakalım. Uçurum var. Burası uçurum arkadaşlar. Yani bunu da biliyordum. Yıllar önce Play Store'dayken denemiştim. Şimdi bir de Desert'e bakalım. Evet, burası da uçurum arkadaşlar. Dediğim gibi bunu da denemiştim yıllar önce. Şimdi de Downhill'e bakalım. Bunun gerisi neymiş? Evet, bu da uçurum arkadaşlar. Burada bir duvar yok. Evet. Şimdi Cave'ye bakalım. Çok uğraştığımız yol. Bakalım burada ne var? Evet. Duvar var. Burası uçurum değil, duvar arkadaşlar. Yani bu cave'nin sonu uçurum olabilir belki. Mars'ta da duvar var çünkü. Hemen göstereyim size. Bakalım, Mars'ta da duvar var. Ama yanlış yere tuttum. Ah. Bakın, bakın. İyi bakın, bunda da duvar var. Evet. Burada da uçurum yok arkadaşlar. Bu yüzden ilerisi uçurum, kesinlikle uçurum olarak bayraktan sonra. Yani arkadaşlar, sizin e, belki bilmediğiniz bir şeydir diye bu, bu videoyu gösterdim arkadaşlar. E, umarım şaşır, umarım e, öğrenmişsin, öğrenmişsinizdir. Ha, neyse, lafı fazla uzatmıyorum. Görüşmek üzere.